Bugün Cuphead oynayacağız arkadaşlar. Come on man, I'm letting you Seviyemize girelim arkadaşlar. Önceki bölüm çok eğlenceliydi bu arada. Ve başladık arkadaşlar. Bu neymiş? Bu bölüm en son shop'a gelmiştik. Bir şey almıştık. Ne almıştık? Smoke bomb almıştık. Bugün Guppy Le Grande geçeceğiz. Guppy Le Grande. Boss'un adı arkadaşlar Guppy Le Grande.
A brawl is surely brewing.
Bugün
Now go!
bugün bir gün de video çekme ben. Ananı çok kötü oynadığımın farkındayım arkadaşlar. Ama unutmayın, bu mobil olduğu için bot. Abi bak. Bombastiki, Keko, Baba, Fantastiki, Çilek, çilek. Hapşırmızdı. Sapık mı bu amına koyayım? La! Be ah be ah be, olmadı olmadı.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Bu arada arkadaşlar mavi sakızlarımız otuz bir T L. Almak isteyenlere e, açıklamayı koyarım. Linkini arkadaşlar. Ha! Eğildi lan. Ananı. Ee, becereceğim seni be. Biliyordum böyle olacağını. Aga be. Bak sinirlenmeye başladım.
A brawl is surely brewing.
Ama sarı dolar yemek istemiyorum. Ya geçen YouTube baba kızmış bana, kırmızı dolar verdi videolarında ya. Telif geliyor zaten ama.
Mavi sakız. Bam! Arkadaşlar bu boss'ta ne yapmanız gerekiyor? Tam böyle ikinci phase'e geçer geçerken şeyinizi alıyorsunuz. Sonra neydi o lan? Pea Shooter'ı al, alıyorsunuz. Ya ben anlatırım sonra. Şimdi şunu bir yes. Yes. Kankam gel kankam. Seni kim kızdırdı kankam? Oğlum hasar sayılmıyor mu? Gel gel. Lego Pile Grande. Pile Grande. Wow! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Mavi sakız. Ne oldu? Arkadaşlar mavi sakızlarımız otuz bir T L'den satışa çıkmaktadır. İşte bu. Goofy Grande'ymiş ya. La oğlum. Affedersin ama çok zor bir boss. Ya da bana öyle geldi. Bence bana öyle geldi. Ama nasıl sonda yaptığım hareketi gördünüz mü? İçine attı bir süper bastım. Of. Bakın üç like gelmedi video ama ben yine de attım. Sizi seviyorum yani, anlayın abicim. Şimdi biz e, kurbağaları geçelim. Kurbağalar. Random alt. Anladınız mı espri?
Here's a real high-class bout. And begin!
Bam. Zbam. Gel gel gel. Gel gel. Yolla birader. Zbam. Teyzem geldi. Almanya'yı kötüledi.
Lobber'ı alabilirdim burada ama ben geri zekalı olduğum için Lobber'ı almayı unuttum. Arkadaşlar yani genetik değildir bu arada ananı. Bu arada taşındım, vlog videosu gelecek. Daha taşınmadım tam da. Yeni yeni ev aldık arkadaşlar. Ananı. Gel bakalım. Para atıyorum. Ha, bul geldi. Hayır ya. Anneni.
Here's a real high-class bout.
Buralarda can kaybetmemem lazım arkadaşlar. Ah. Şöyle dur. Domart. Bir şey fark ettim. Çok güçlü bu silah. Bam. Bam. Zıbam. Şimdi burada bunu kullanacağız. İzlen. Videolarım neden izlenmiyor arkadaşlar? beş yüz abone olmamız lazım diyorum. Canlı yayın açacağım. beş yüz abone de açılıyor bu arada. Canlı yayın. Ben açamıyorum. Neden? Ünlü değilim. Hadi bul gel, bul geldi. Bul bul bul. Bul ne demek diye sorarsınız. Anam. Ya kanka ananın. Ha geçtim. Geçtim. En zoru geldi arkadaşlar. En zoru ne diye sorarsanız en zoru kaplan. En kolaylarından bul bence. Yani boğa en kolayı. Bir de kurbağa var, o da çok zor bir şey değil. Ama ben nedense kurbağada korkuyorum. Geçtik geçtik. Ağlama ağlama oyun. Oyun ağlama.
Triplere girdim lan. Aa, yol açın lan. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Aa, burada yol varmış lan. Görmemiştim. Ne diyorsun baba? Ananın aa. Bu ne? Aa, uçağa bindim. Bir dakika. Bu ne? Süperi ne? Bu ne lan? Bu ne oldu? Bu ne oğlum? Oh, çok güçlü galiba. Kesin zor bir şey var bu arada. Aynen. Bu ne? Hilda Bird. Hilda Bird? Yoksa uçakla mı savaşacağım?
A brawl is surely brewing.
Oh man.
Now go!
Hilda Bird. Uy. Ağlama, korkma, korkma, ağlama, ağlama. Ananı bir şey oluyor. Oğlum korktum, bir şey gelecek sandım ya. Zormuş. Kanka boğa bu. E, geri gitsen o. Bu ne amına koyayım? Hortum geldi am. Bu ne? Ananı. Mermiler geliyor. Öyle mi lan? Gel gel. Hilda Bird. Saldırıyorum. Ananın amı. Evet.
Bu nasıl boss?
A brawl is surely brewing. And begin!
Oğlum sadece bu silahla ben boss'u geçmem imkansız abi. Random alt bile daha iyi. Random alt. Espriyi anladınız mı? Hoş domalt. <laughs> Çok iğrenç bir espri. Ben espri ustasıyım arkadaşlar. Bir daha espri yapmayacağım. Söz söz söz. Ben bu Hilda Bird'ü geçmeden video... Ne oldu? Oğlum bu ne? Mal mısınız lan? Abi, abi beni takip ediyor bunlar. Geçemem. İmkansız gibi bir şey oğlum bunu geçmem benim. Mal mısınız? Abi yapımcılara soruyorum. Ben bunu nasıl geçeceğim? Amık avikler. Geçtim. Hem de üç canlı. Canım dörttü zaten. Doğru lan, Heart Ring almıştım. Heart Ring değil, Heart almıştım. Lan birader ne oluyor amına koyayım? Aa, kalbim gitti ama.
Here's a real high-class bout. It's on.
Bu arada videolar için uğraşıyorum. Bir yirmi otuz dakika gitti. Ama arkadaşlar çok e, zor bir şey de değil. Kolay ama uzun sürüyor yani uğraşırken. Oynamak, oyun oynamaktan bahsetmiyorum bu arada. Ben e, telefon numarası doğrulamasını yaptım artık. Mal konuşuyorum, beni dinlemiyorsunuz değil mi? Eskiden çekmem lazım. Tamam. Yine bu geldi. Kanka ama çok güçlü. Hilda Bird.
Çok şansa bağlı bir şey bu arada. İkizler Burcu'yum bey. Amigosu. Amigos, amigo. Aa! Oğlum bir şey değil mi tablet reis? Tamam, bu işkenceyi yapıyorum.
A brawl is surely brewing.
Lanet olsun ya. Boğa mı olacak yine? Bu. Ananı sikeyim ya, ben bu boğayı anlamıyorum.
A great
Aya kadar can kaybetmemem lazım.
Here goes.
Aya kadar can kaybetme, can kaybetme. Half moon, half moon, half moon. Ama böyle de durmak zorunda. Çok zor bir boss arkadaşlar öncelikle. Öyle arkadaş. Kanka ama arkadaşlar bu ne ya, ben hala anlamadım şunu. Saçma salak bir hata var. Cam gitti ama. Gelme, hortum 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 zor bu arada. Yine oklu adam, oklu adam gelmedi. Ya şansa bağlı bir şey mi bu? Şansa bağlı bir şey. Tam çok eminim. Şansa bağlı bir yaratıksın. Ya ama ama çekilmiyor. Geçemem ki ben. Kabulün yapabilirsiniz. Yıldızlar geliyor. Eee, hıyar. Hıyar çıktı. Tablet reis hıyar çıkma videosu. Ananı sikeyim.
Good day for a swell battle. Now go.
yirmi dakika oldu ama videosu. A M K videosu.
Yan kanala video gelecek mi? Soru cevap yapacağım arkadaşlar yakında. Soru cevap yapacağım. Haberiniz olsun. Sorularınızı bu videoya yazabilirsiniz. Çektiğim en uzun video olabilir şu an bu. Şimdi Bird olası. Lanet büyüsün sen. Gençliğimi mahvettin. İkizler mi gelecek şimdi? Ay okçu geldi. İkizler mi ama? Akrep ayım ben. Oğlum Başak Burcu mu bu ne oğlum? yirmi dakikalık video alın. Alın size yirmi dakikalık video. Arkadaşlar video çekmek işim olduğu için yapıyorum. Yoksa ben Aa, tablet reisi yer çıkma videosu. Ananı. Ha! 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 Kan ter içindeyim şu an. Şu an kan ter içindeyim. Bu oyun bana bunları sadece yirmi dakika içerisinde yaşattı. Gerçekten zor. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.